Rüyada paralı kimse görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Paralı kimse görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada paralı kimse görmek. Paralı kimse bakınız, zengin. Rüyada paralı bir kimse ile tanışarak onunla ortak bir iş kurmak istediğinizi görmek, bazı arkadaşlarınızın sizin isinizde gözleri olduğuna ve ayağınızı kaydırmaya çalıştıklarına delalet eder. Bulunan para eğer kağıt para ise. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.